Ki ben üç ay sonra intern hekim olacağım. İntern hekim olarak ben beş bin beş yüz lira alacağım. Kimlik maaşı kesinlikle düzeltilmesi gerekiyor çünkü eşitlik ilkesine aykırı. Çünkü hepimiz aynı eğitim alıyoruz aslında. Devlet üniversitesinde okuyan da altı yıl alıyor. Ben de altı yıl alıyorum. Benim vakıf üniversitemin hastanesi yok. Ben de kamu hastanesinde görev alıyorum. Ben de aynı mesaiyi görüyorum. Ben de nöbet tutuyorum. Ben de mobbinge uğruyorum.
Bir bakan vardı. Bakanın da vakıf hastanesi var, vakıf üniversitesi var.
E kendi hastanesi niye versin?
Bu kan kendi
Ek, ekle lütfen,
Kendi
hastanesi
ekle.
hastanesi.
vermedi. Bakın size bakış açısı o. Bakanlığın daha intern stajyer aşamasındayken hekimi aşağılama konumu orada başlıyor. Üniversite devlete ait Sağlık Bakanlığı'nı olsun YÖK'e bağlı olan üniversite hastanelerinde, de, kamu üniversitelerinde diyeyim, internlere tam asgari ücret veriliyor. İntern arkadaşlar yaklaşık beş senedir falan altı senedir maaş alıyorlar. Ama kamu üniversitelerinde, kamu üniversitelerinde kamu, asgari ücret tam olarak veriliyor ama size verilmiyor.
Asgari ücret.
Evet.
Bir. Oradan bir aşağılama başlıyor. Sen internsin, şunu yap, şunu yap, getir, götür vesaire. Hastada serum takılacak, yapamazsın. Çünkü o özel hasta yapılmasını istemez. Ama başlangıçtan itibaren konumları belirlense, konumları güçlense doktor bitti. Ama o yok. Türkiye'deki aşağılanma ilk oradan başlıyor. Sağlık çalışanlarının ve özellikle doktorların, hekim arkadaşları.